Adamlar geliyor şimdi. Herhalde Tatarcık diyorlar.
Kim o be?
Tataristan'dan gelen bazı minyon tipli ahbaplar alt katta kalacaklar da.
Geldim Şehmuz, dur.
Vasfiye teyze, sen de yarın geliyorsun ha Antakya'ya?
Yalnız gitseniz kimse suratınıza bakmayacak. Bari ben gezdireyim de acık şanınız olsun Gülistan.
Hadi hadi, eşini dostunu özledin değil mi?
Kireçte kabak tatlısını. Çok anlattım Timur Bey'e falan. Bol bol alıp getireceğim.
Öyle mi?
Kıtır kıtır olur benim gibi dedim.
Kıtır mı dedin?
Çıtır desem bu yaşta iddialı olacak. Ay! Konu komşuya. Antakya'mızı tanıtmak amacıyla.
Ha. 2 gün mü kalacaksın?
Evet, yarın 9 uçağıyla gideceğim. Business class. Daha lüksü yok dediler, mecbur.
Bizimki de 9.30 uçağı. Demek farklı şirketler. Olsun, havaalanına beraber gideriz.
Hepiniz aynı uçakta mısınız?
Tabii bebekle zor. Annem babam yanımda lazım.
Uçak düşerse Orçun'a kim bakacak?
Ne diyorsun Vasfiye teyze, kabus şatosu gibi ya? Niye düşsün uçak?
Yavrum sizin yıldızınız düşük. Uçak niye düşmesin Gülistan?
Şom ağızlısın.
Gerçekçiyim. Bütün aile aynı uçuşa niye bilet aldınız ki? Hayır zaten sizinki hayat mı? Uçak düşse ölür kurtulursunuz bir yerde. Ama deli oğlan kendine bakamaz. El alemin elinde sefil olur. Yazık.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.